Denklemin sağ eksi toplamı kaçtır demiş. Arkadaşlar bakın. Buradaki özellik belli. Kombinasyondaki iki tane özelliğim var burada. Ya tabanlar eşittir birbirine. Yani bak yazıyorum. 1 ya tabanlar birbirine eşittir. Taban dedim yani alt kısmı arkadaşlar. Yani altlar yani taban dedim birbirine eşittir. Ya da altların toplamı yani tabanların toplamı ya da altların toplamı yazayım daha doğrusu altların toplamı 12'ye eşit yani üstteki sayı eşittir. Bu tarz soruda iki tane durum var. Tabanlar birbirine eşitse yani x artı 5 eşittir 2x artı 1 ise x'i bu tarafa at 1'i bu tarafa at. O zaman 5 eksi 1 eşittir 2x eksi x 4 eşittir x yani x buradan 4 geldi. Virgül ya da altların toplamı 12 eşittir. Altların toplamı x artı 5 artı 2x artı 1 eşittir 12. X 2x daha 3x artı 6 eşittir 12. 3x eşittir 6 at karşı 6x buradan 2 geldi. O zaman x'im ya 2 olacak ya da 4 olacaktır. Toplamını sormuş. 6 artı 2'den 4 artı 2'den pardon cevabınız 6 olmuş olacaktır dostlarım. Geçtim.